Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber zor bir challenge yapıyoruz. Piper'la hesaplaşmada tek kişi 3 kişi öldürmem gerekiyor. Hemen başlayalım. Arkadaşlar bundan sonra kaliteli video atacağım. Serim benim stoktaki videoları bitireceğim. Sonra kaliteli video atacağım. Sizler için, sırf sizler için arkadaşlar. Şu Spike şey sakası mı yapıyor? Bir. Bu bir.
Bless your heart.
Şurada biri var mı? Şuradan vurabilir miyiz? Aha vurduk vallahi. Neyse şöyle atalım. Aldık arkadaşlar bunu da. Şuradan bir Daryl gördüm. Gel buraya. Oo. Herkes bir yerlerde. Evet, gördüğünüz üzere. Aldım arkadaşlar. İkinci kill. Hadi. Şu yediliği aldım. Ben akıllı bir Piper. Karşı Piper. Gel şuraya, kaçma. Şşş, bak. Haksızlık yapıyorsun. Bittin ki. Ya. Neyse arkadaşlar. Sağlık olsun. 3 kill aldık. Acaba şimdi 4 kill alabilir miyiz ya? Acaba. Alırız herhalde ya. Biz Yusuf Bilin ailesi, Bilinler ailesiyiz arkadaşlar. Bilginler ailesiyiz. Hep beraber bilgiyle ve oyundaki bilgilerimiz ve bu kanalı hep her insanın bilgin bir insan olduğunu söylemek istiyorum.
İnsanlar çalışırsa başarır. Arkadaşlar. Şu Brock gel şuraya, akıllı oynuyor. Crow orada herkesin arasında bak kopardı orayı. Kopardı, gel buraya. Öldüm ki. Ben şimdi şunu kessem kaçar. Kaçma. Bu Brock da böyle. Ya Brock hattı yarıyor. Kaç. Yakın mesafe. O zor kurtuldum. Ya hayır hayır. Ben buradan onu sıkıştırıyorum sıkıştırıyorum. Bana mı sayıldı o? Benim kilim. Kilit çaldık. Şşt, şşt, şşt. Ben aldım 2 kill. Şunu da alırsam ne olursunuz alayım. 4 kill yaparız. Buna güzel bir fake atayım. Benimle uğraşmaması gerektiğini anladı. Sen nasıl oynuyorsun ya? Yeni başlamıştır bu. Aha. Benim kilim o. Ya. Herkesi ben alıyorum. Evet arkadaşlar, 4 kilimizi aldık. Böyle challenge'lar gelsin mi arkadaşlar? Eğer seviyorsanız kaliteli videolarımızın gelmesini bana belirtin ya. Bakın şuradan ödül. Aha, mega kutu. Mega kutu açıldı mı? Aha, 7 yazdı. 2. Aksuru göktaşı kuşa. Surge! Surge çıktı. Arkadaşlar. İnanamıyorum. Arkadaşlar, kaliteli videomuz da bu kadar. Bir dahaki videomuz. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Sizlerin desteğini bekliyorum bu videoya. Bana özel 30 like, 30 izlenme, 30 yorum gelirse vallahi sizlerden çok mutluyum arkadaşlar. Gerçekten siz benim en iyi arkadaşlarımsınız. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Bana bugüne kadar destek oldunuz, destek verdiniz. Sizler sayesinde umutlandım. Bunun gibi şey yaptım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bunları yaptık. Hepinize görüşürüz diyorum. Bay bay. Ha, bu arada arkadaşlar, Ahmet Bilin kanalına da abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.